Şok dalga tedavisi olarak da bilinen ESWT, düşük yoğunluklu ses dalgaları kullanılarak penisin kan akımını arttırmayı planlayan bir tedavi yöntemidir. Bu yöntemde özel bir alet aracılığıyla penisin belli bölgelerine belli frekansta düşük yoğunluklu akustik dalgalar uygulanır. Eksternal şok dalgaları farklı enerji yoğunluğu seviyelerine göre tıbbın farklı alanlarında kullanılmaktadır. Örneğin yüksek enerji yoğunluğuna sahip şok dalgaları böbrek taşlarının tedavisinde kullanılırken orta enerji yoğunluğuna sahip şok dalgaları ise antienflamatuar etkileri nedeniyle kas ve eklem rahatsızlıklarında kullanılmaktadır. Erektil disfonksiyon tedavisinde kullandığımız düşük yoğunluklu şok dalgaları ise dokularda mikro düzeyde travmaya yol açarak vücudun bu travmaya cevaben doku iyileşme faktörleri salgılamasına yol açar. Bu doku iyileşme faktörleri kök hücre aktivasyonu ile yeni damar oluşumunu yani anjiyogenezi tetikler. Bunun sonucunda penise kan akımının artması ve sertleşme fonksiyonunun doğal yollarla iyileşmesi amaçlanır. Avrupa Üroloji Derneği 2022 yılından itibaren düşük yoğunluklu ESWT tedavisini erektil disfonksiyonda ilaçsız ve ameliyatsız bir tedavi yöntemi olarak birinci basamak tedavi yöntemleri arasında önermektedir. Tedavi hastalığın şiddetine ve hastanın özelliklerine göre 6 ila 12 seans arasında uygulanır. Nadiren meydana gelen uygulama yerinde ağrı haricinde neredeyse yan etkisi bulunmamaktadır. Bununla birlikte şiddetli erektil disfonksiyonu olan ya da tedavi başarısını arttırmayı amaçlayan hastalarda ESWT kök hücre ve eksozom uygulamalarıyla kombine edilebilir.